Merhaba, bir dolar TL videosunda daha karşınızdayım. Dolarda dün 13.63 seviyesi görüldü fakat orayı yine geçemediğimizi gördük. Şimdi 13.30-13.65 bandı devam ediyor. Yukarı yönde bu dirence yaklaştığımız zaman yine satış gelecektir diye tahmin ediyorum. Özellikle Fitch'in not kırmasından sonra bir de savaş riskinin artmasıyla beraber yine zorlayıp geçemiyoruz. Şimdi bazılarınız bunu 6.90'daki duruma benzetebilir ama birbirine benzemeyen durumlar. Çünkü bir tanesinde yukarı yönü zaten hükümet istiyordu, bir tanesinde şu anda istemiyor. Yani burayı savunmaya devam ediyor. Daha öncekinde savunmayıp aksine orada 128 milyar dolarlık bir satış yapmışlardı. Yani ikisi birbirinden farklı konular diyelim. Şimdi 3 ay sonrasında bunun tekrar bir kırılma yaşanacağı noktaya geleceğiz. Yani yukarı sert hareket mi olacak yoksa faiz artırmak zorunda mı kalacaklar? Bunu Mayıs ayında göreceğiz. Mayıs ayına yaklaştığımızda daha dikkatli olunması gereken durumda olacağız diyelim. Şimdi bir de sınırlarımızda olmasa bile yakınlarımızda bir savaş riski var. Bunun ekonomiye etkisini tabii ki savaş olursa çok ağır etkileri olabilir. Özellikle Avrupa tarafına yansıyan gelişmeleri sıkı takip etmek zorundayız. Çünkü ihracatımızın %60'ı o tarafa diye ifade edelim. İç siyasette ise çok büyük hareketlenmeler yok. O yüzden sakin bir seyir sürecektir diye tahmin etmek çok zor değil diyelim. Şimdi hep beraber grafiklerde detaylı inceleyelim. Dolarda özellikle yeni hafta başlangıcı itibariyle görüldüğü gibi 13.63 seviyelerine yaklaştık. Oradan itibaren satış gelecek mi? Yani 13.65'lerin üzerinden yine daha önce olduğu gibi şuralarda satış geldiği gibi yine gelecek mi takip edeceğiz. Savaş riski var. Biliyorsunuz bu savaş riskinde doların aslında yukarı yönlü hareketinin normal olması lazım. Ama biz öyle bir rally yaşadık ki dolarda yükseliş rallisi burada görüldüğü gibi. Bundan sonraki çöküşten sonra artık Merkez Bankası'nın kontrolüne geçti doların bütün hamleleri. Çünkü doları serbest piyasada satmıyorsunuz. Mesela kur korumalıya geçerken ya Merkez Bankası'na ya da hazinenin üzerinden bu işlemleri yapıyorsunuz ama bankalarda kur satışı neredeyse çok düşük seviyelere indi diyelim. Yani bir şekilde Merkez Bankası'nın eline gidiyor. Merkez Bankası da piyasada kura müdahale ederek talep oluştuğunda satışı gerçekleştiriyor. O yüzden 13.30-13.65 bandının içerisindeyiz. Ne zaman karar verirlerse 13.30'u kırdırmaya oradan itibaren aşağıdaki 13 TL ve 12.40'ları göreceğiz diyelim. Ben bunu Mart ayı gibi bekliyorum. Çünkü daha önceki videolarımda da detaylı değindim. Mart ayında özellikle kur korumalı TL vadelilerin vadesi gelecek. O vadede eğer ekstradan yük binmesini istemiyorlarsa doları aşağı çekmek zorundalar. Yani ekstradan yük dediğimiz şu anda mesela 340 milyar TL'lik bir kur korumalıya geçiş söz konusu. Bunun bundan sonraki 3 ayda karşılığı eğer dolar %10 yukarı giderse hazinenin ve aynı şekilde Merkez Bankası'nın bütçesine 34 milyar TL en kötü ihtimal yük demektir. %10 gidişte. Bu da karşımıza bir sonuç çıkarıyor. Doların gitmemesi lazım ki karşımıza bir bütçe çıkmasın ekstra diye söyleyelim.
Bir diğer konu da haftalık grafikteki tabii ki çizim grafikteki destek direnç noktalarımız. Burada da 13.33 desteğinin önemli olduğundan bahsedelim. Yani şuradaki destek. Burası kırılmadığı müddetçe halen 13.30 14.10 bandının içerisindeyiz. 14.10 şöyle düşünün. Mesela 13.30'u geçtiğimiz zaman biz özellikle 13.65'i geçtiğimiz zaman yukarı yönlü hamle maksimum nereye kadar olabilirin sorusunun cevabı burada 14.10 rakam olarak karşımıza çıkıyor. Yani 14.10'a geldiğinde yine satışla karşılaşacaktır. Burada bir opsiyon tarafı maksimumda bir 50 kuruş daha var diyelim yukarı yönde. Şimdi aşağı yönde eğer kırarsa buradan aşağı 13.33'lerden karşımıza 12.50'lere kadar bir gevşeme potansiyeli çıkıyor ama bunun olmasının koşulu haftalık kapanış. Yani haftalık 13.33'ün altında bir haftalık kapanış olduğu takdirde bunun için artık net bir sinyaldir demek lazım ama şu anda henüz böyle bir sinyal yok. Bir diğer grafik. Şimdi bakın aynı grafiği altında da anlatıyorum. Özellikle onu da mutlaka takip edin. Bu grafikler neredeyse birbirine benzer. Orada bu nokta 815'e denk gelirken burada da aşağı yukarı 13.90'lara denk geliyor. 13.99 hatta. 13.99'un üzerine çıkmadığı sürece, yani dolar 14 TL'lerin üzerinde günlük kapatmadığı sürece yön aşağı demek. Burayı zorladığı aşamalarda da 14 TL'lerin direnç olacağı, karşımızda bir baskı yapacak ortam oluşturabileceğini ifade edebileceğimiz grafik karşımızda diyelim. Ve iç datalarını kontrol ettiğimizde de yukarı yön sinyali kısa datalarda söz konusu, yani yine 13.65'leri test edebiliriz bugün gün içerisinde. Buradan Euro TL'ye geçtiğimizde Euro TL'de bir önceki destek noktamız 14.80'di, orayı gördük. Şimdiki destek noktamız 15.03'ler. Yani 15.03'lerin şimdilik kırılması söz konusu değil ama Mart ayı gibi dedim ya size, bunun bir kırılabilme riskiyle karşı karşıya kalırız. Burada 15.03'lere yaklaştığımızda büyük olasılıkla Euro paritesi yukarı yönlü hareket yapacağından dolardan ayrışarak Euro kendisi ekstra bir değer kazanacaktır diyelim. Aynı saatlerde altın videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.